Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Biz parka gidiyoruz.
Erencan ve Efecan bugün parka gidiyor. Parkta bisiklet süreceğiz. Değil mi Eren?
Evet. Evet.
Hadi bakalım. Sür bakalım Eren bir yukarıdan aşağı kadar.
Yemek, yemek, yemek.
Yemek mi? Ne yemeği Efecan? Parka gidiyoruz. Kahvaltımızı yaptık.
Anne.
Evet. Bak gördün mü abiyi? Gel bakalım. Efendim. Bekle abi gelsin.
Anne, anne.
Hop. Efendim anneciğim.
Ben bile bisiklete düşününce yastığım böyle böyle sallanıyor.
Sallanıyor mu? Onu babaya söyleyelim, yapalım, tamam mı?
Hayır anne, niye söyleyeyim?
Ama anne ben
Niye?
Çünkü buradaki anne.
benim
Evet.
benim ama benim
Anne çünkü jantı yamuldu.
benim benim döndü.
Evet. Yamulmuş mu?
Benim döndü anne bak benim döndü.
Tamam, babaya söyleyelim. Baba bir baktırsın. Eğer tekeri dönüyorsa bu senin için kötü bir şey olur anneciğim.
Benim döndü anne bak benim döndü.
Yani tehlikeli olur sürmek. O yüzden sürerken dikkat et. Senin bisikletine ne oldu?
Diyorsun. Anne.
O bisiklet küçük, sen Eren küçükken Eren'in de biliyor musun? Abinin de o bisiklet.
Evet.
Şimdi abi büyüdü. O Efecan'ın oldu.
Ben de.
Erencan'ın da bu oldu. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Erencan da biraz hasta olacak gibi. Efecan atlattı. Değil mi Efe?
Evet.
Eren, senin yeni başlıyor gibi. Hadi bakalım.
Anne.
Efendim.
Anne buraya.
Burası, buradan parka doğru gidiyoruz. Mavi yol, bisiklet yolu.
Bu bizi gel buraya.
Evet.
Burası skuter da yolu.
Evet.
Evet.
Anne sen benim tatlımı yapalım.
Bakın. İşte bizim böyle bu yoldan parka gidiyoruz.
O. Anne bir de böyle parkları göster.
Evet, parkları da gösterelim, olur mu?
Anne parkı göster bir de şöyle. Anne bir de şöyle parkı göster.
Tamam, öyle yaparız. Parka girdiğimiz zaman göstereceğim, tamam mı? Evet, gel Efecan.
Anne, anne, anne bak ben bir de koltuğumu yükselttim.
Abi.
Evet, Erencan artık günden güne büyüdüğü için hızına yetişemiyoruz Erencan'ın.
Hem bak anne, anne ben bir de kendim yükselttim koltuğumu.
Efendim. Kendin mi yaptın? Doğru mu söylüyorsun?
Anne, anne bak. Uy.
Ufak bir kaza atlattı Erencan.
Uy.
Çıkarabilirsin ayağını. Hiçbir şey yok anneciğim.
Anne.
Aferin sana.
Anne bak ama bak şöyle dönüyordu. Ben bunu sertledim, bunu tamir ettim. Sonra şöyle, şöyle şunu e, açtım açtım sonra böyle yükselttim. Sonra bunu değil, değil katlattım.
Aferin sana.
Hem de ben kendim.
Hadi bakalım.
Anne herkes de bana alkışladı. Bir de anne
Aa.
Ben de.
bir de bana eğlencen abi dedi.
Vay be.
Benim durdu evde.
Sen bir yarım pedal sürmeyi bırak, ondan sonra yükseltiriz koltuğunu. Hadi bakalım küçük bey.
Tamam. Anne.
Hadi sür bakalım.
Yarım pedal sürüyor Efecan. Eren de küçükken böyleydi.
Anne, anne bak anne ön tekerleğime bak sallanıyor.
Sallanıyor. Bence sallanmıyor gibi.
Anne bana sallanıyor.
Tamam, babaya söyleriz bir bakar, olur mu anneciğim?
Anne sallanıyorsa tekerim jantı yamuldu.
Efendim? Yamuldu. Peki anneciğim. O zaman kaldırımlarda bisiklet sürmüyoruz.
Anne bilmiyor.
Sen nasıl yapıyorsun? Öyle öyle mi sürüyorsun?
Anne anne anne. Anne anne bak.
Efendim?
Efe'nin ama anne Efe'den şöyle yapması gerek değil mi?
Evet. Ama sen de küçükken öyle yapıyordun. Yani bunu öğreneceksiniz zamanla. Kardeşin de sen de zamanla öğreneceksiniz. Küçük bey, nasıl gidiyor bisiklet sürme işin? Yardımcı olayım mı size?
Hadi.
Tamam, arkadan destek verelim Efecan'a.
Anne.
Sen önüne bak.
Anne.
Efendim?
Ben parka gidiyor muyum? Tamam.
Tamam, bekle yol bittiği zaman, tamam mı?
Tamam.
Erencan buraları bildiği için önden gidiyor. Yani beni göremediği yerde bekliyor durup. Gel bakalım. Burası biraz yokuş olduğu için Efecan çıkmakta zorlandı. Sür bakalım paşa. Aferin Efecan'a. Efecan, nereye gidiyoruz?
Baba.
Evet, parka gidiyoruz. <laughs>
Anne süremiyorum.
Sürme, bekle. Kedi şu an senden sevgi bekliyor. Bak, kediye bak Efe.
Ben
Bakalım Efecan ne yapacak? Efecan dikkat et, tırmalayabilir.
Hayır. Anne.
Ne yaptı?
Niye?
Öyle yaptı. Bak oyun istiyor, oyun.
Ne?
Diyor ki benimle oynayın diyor. Eren bisikletine dikkat et, kedinin üstüne düşmesin anneciğim. Merhaba kedicik. Oo, kocaman dişleri var, gördün mü Eren dişlerini? Değil mi?
Ay.
Bir tane daha mı geldi Efe? Bakalım. Dur dur dur, o ameliyat olmuş galiba. Onu ellemeyelim, tamam mı?
Ay.
Gel bak, kavga edecekler galiba.
Anne onun annesi de hataydı.
Bence annesi değil anneciğim. Diyor ki git diyor, burası benim yerim diyor. Sen başka yere git diyor galiba.
Ne oluyor? Annesi annesi var.
Ponçik.
Bu kız.
Ponçik bak. Hadi gidelim mi?
Anne o yavru.
O biraz rahatsızmış. Ameliyat olmuş galiba. Bak onun...
Anne bak. Anne bak. Anne bak burasında iğne var.
Evet. Evet, orasından operasyon geçirmiş anneciğim.
Anne hatta.
Dikiş var orada. Hadi gidelim bakalım parka. Hadi sürün bisikletlerinizi. Ne oldu Efecan?
Anne.
Hadi anneciğim gel. Ne yapıyor? Nasıl diyor? Miyav diyor.
Evet. Anne bu kediye yazık.
Yazık, evet anneciğim. Onların da canı var. Hadi gidelim bakalım. Bak yavrusu geldi onun Erencan. Tam arkanda küçük bir yavrusu var. Dikkat et. Efe dur.
Yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Hadi gidelim bakalım.
Ben yiyeceğim onu.
Tamam bak, bak annesi kızabilir ama. Annesi büyük bir ihtimalle yavrularını korumak istiyor. O yüzden böyle bir tepki veriyor olabilir. Diğer türlü pek anlamıyorum. Minik kedicik.
Anne.
Ay geldi.
Galiba bunun annesi.
Dur anneciğim.
Ay.
Hadi Eren Efe.
Anne büyük mü?
Bak.
Meow.
Kedi senin bisikletini çok sevdi galiba. Kelebek yok.
Anne.
Kelebek değil o, arı galiba. Evet. Nasıl bir arı ya?
Anne.
Kocaman arı Eren.
Alayım mı anne?
Evet. Hadi gidelim anneciğim. Hadi bebeğim şimdi parka gidelim. Evet. Parka geldik. Buradan.
Anne buradan.
Buradan gidelim anneciğim.
Efendim buradan değil. Ama ben belki spor yap.
Evet. Biraz sürelim bisikletimizi. Ve Efecan tam pedal sürüyor. Efecan öğrendin. Eren. Bak Efecan tam pedal sürüyor. Bak bak. Af, önüne bak. Önüne Efe, önüne bak. Eren bak nasıl sürüyor.
Buradayım.
Efe. Efe. Aferin sana. Bak artık tam pedal sürüyorsun.
Evet.
Yarım sürmüyordu Erencan, gördün mü? Kardeşin tam sürmeyi öğrendi. Baktın mı hiç kardeşine? Sür bakalım bir daha tam pedal. Bak, bak şimdi. Gördün mü abisi?
Evet.
Vay be. Aferin Efecan'a.
Evet.
Sür bakalım. Aferin size. Gördün mü Eren?
Evet. Anne bak böyle yapıyor mesela.
Evet.
Bakalım.
Normalde hep yarım pedal sürerdi arkadaşlar. Herhalde videoyu alacağım diye bir güven mi geldi? Aferin sana Efecan.
Ben burada.
Aferin sana.
Burada.
Çok mutlu oldum. Aferin.
Anne bak şurada iyice Gidiyor.
Evet ama üstünüzü pisletmeyelim olur mu?
Anam, evet, onu da bak şurada izimi çıkarttım.
Evet, tekerleğinizi çıktı. Gel bakalım. Efe'yi takip edelim Erencan. Nereye gidiyor Efecan? Efecan.
Anne şuradan bisiklet ya.
Burası bizim doğa parkımız.
Anne. Anne.
Duydum duydum.
Anne.
Döndün. Aferin. Efendim anneciğim.
Anne.
Duydum bak.
Anne.
Ama bak ben
Anne.
He bebeğim.
duydum.
Sen tam bisikleti niye söyleyeyim? Çünkü böyle araba görmüyor o zaman hemen dönüyor.
Evet, araba görmüyor, dönüyor. Nasıl dönüyor anlamadım ama evet dedim ben, sana, ben de sana.
Ama ben duydum. Bak. Dedi bak.
Suya girdin. Ha, öyle dönüyorsun, evet.
Anne bak, anne güzel mi değil attım?
Erencan. Hadi bir daha git gel bakalım. Nasıl atıyorsun arkadaşların da görsün, olur mu?
Ben mi?
Evet. Kardeş, ama kardeşine dikkat et, tamam mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aferin sana.
Anne bak, anne bak, anne bak, anne bak. O şurada yazıyor bir.
Bakıyorum. Erencan bir buçuk yaşında bisiklet sürmeye başlamıştı. Yarım pedal sürüyordu. Bir buçuk, iki buçuk, üç gibi tam pedal çevirmeyi öğrendi. Efecan geçen sene sürüyordu ama bu kadar çok sürmüyordu bisikleti. Bu ara yani biraz daha fazla sürmeye başladık.
Anne koş koş.
Geliyorum anneciğim. Ve
Anne koş koş şuraya düştüm.
geldim geldim. Kalk kalk, yere düşme, kalk. Erencan kalk, üstünü ıslanır oğlum.
Anne ama ben güzel mi değil atmışım?
Güzel drift attın ama çok uzaktan attın. O yüzden ben tam göremedim seni, biliyor musun?
Hı? Anama geldin diye gördün değil mi?
Evet. Nasıl yaptın sen?
Ben
Anne bak eskiden de değil atmış.
Ha. Efecan sen öyle mi yaptın?
Ayı.
Aferin sen iki tane değil atmışsın. Sen bir tane değil atmışsın.
<laughs>
Bak park geçti.
Evet, park burada. Biraz parka gitmek ister misiniz?
Ay tavşanlı park.
Tavşanlı Park Efecan için biraz tehlikeli.
Evet.
O zaman biraz burada oynayalım. Sonra Tavşanlı Park'a gidelim, olur mu?
Oy.
Bisikletlerinizi sürün öyle. Sür bisikletini Efecan Park'a kadar.
Anne.
Bin, bin. Bin oğlum.
Anne.
Efendim.
Anne. E sen sadece benim kardeşimle oynamak değil mi?
Evet.
Sadece onu istiyorsun değil mi anne?
Evet, sen kardeşinle ilgilen, o bana yetiyor anneciğim.
Tamam. A anne çiçek toplayamama gerek yok değil mi?
Evet, çiçekleri toplamayalım bence. Olduğu yerde daha güzeller, biliyor musun çiçekler?
Çünkü onların da canı var.
Evet, aferin benim paşama.
Küçücük canı var.
Evet.
Yoksa ölerler.
Evet anneciğim, çiçekleri koparmayalım, tamam mı? Papatyaları falan.
Olur. Tamam.
Anne, anne ben bilmiyorum kopardı.
Evet. Burası bizim küçükler için olan park.
Anne bunu.
Biz Eren'le buraya her zaman gelirdik ama iki çocuk olunca gelmemiz biraz zor oldu ya da sıkıntılı oldu diyelim. Gel.
Ama onu bir de.
Gel bakalım, şimdi Efecan'ı bindiriyorum. Otur bakalım. Bekle.
Ama iyi dört.
Hızlı yok. Yavaş mı saldım?
Anne, anne bak ben bak ben kendim artık biniyorum değil mi?
Bin bakalım, sana bir bakayım. Efecan inmeden bana haber ver.
Anne bak. Anne bak.
Vay vay vay.
Artık büyüdüm diye ayakta da kayıyorum.
Ay ayakta olmaz ama biliyor musun? Oraya oturuyor küçük küçük bebekler, ellerini koyuyorlar. Sen de ayaklarını her yere basıyorsun, sonra oraya basıyorsun. Ve şimdi ellerini sürüyorsun. Ay aferin benim oğluma. Ama yapma böyle şeyler. İnecek misin? Gel. Tut bakalım elimden. Ben şimdi seni sallayacağım paşam.
Anne ama kırdı.
Hoppala. Hızlı tamam. Birini yavaş, birini hızlı. Sen de çıkabilirsin merdivenlerden, kayabilirsin Efecan.
Anne ama birazcık kırdı.
Hoppala.
Anne birazcık kırdı ya.
Tamam mı?
O kadar yeter. Anne çünkü öyle düşeyim.
Evet, düşebilirsin.
Çünkü anne bak çünkü öyle şey yok diye.
Ha, korumalığı yok diye mi diyorsun? Bir Efecan'a bakalım. Efecan.
Anne.
Oğlum buradan beni bekleseydin ya.
Anne. Anne.
Efendi.
Kafamı yiyordum demeye.
Kafanı mı vurdun?
Evet bu ya kafamı yiyordum.
Nasıl vurdun kafanı?
Ee, ben böyle tutuyordum böyle şimdi doğru.
Anneciğim dikkat et. Kafanı geri yaslama oraya.
Anne.
Yaslanmalık değil o. Kanamıyor, kanamıyor. Merak etme. <laughs> Ne?
Anne dur dur.
Bakayım. Ay ıslak. Efe Efe bir daha kayma. Efe'min poposu ıslandı. Kaydıraklardan kayma, tamam mı? Bakayım. Oraya bakayım.
Kuzey.
Evet, buradan kayabilirsin ama diğerinden kayma, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi Efecan'ın merdivenden çıkışına bakalım. Nasıl çıkacak merdivenden görelim. Aferin Efecan'a. Aferin. Efecan'ın önünü yani pek kesmemek istedik biz. Daha doğrusu ben istedim. İstediği her şeyi yapmasına izin verdik. Ağlatsa bile bakmamaya özen gösterdim. Ne kadar içimiz gitse de birazcık böyle Eren çok mızmız oldu. Yani en ufak bir şeyde ağlayan bir çocuk oldu. Çünkü Erencan yere düşmeden biz Eren'i havada tutuyorduk. Ama Efecan maşallah, çok şükür diyorum arkadaşlar. Siz de eğer bu videoyu izliyorsanız siz de maşallah deyin lütfen. Hadi çık bakalım. Efecan geçen sene bir buçuk yaşındaydı ve burayı kendisi tek başına çıkabiliyordu.
Anne.
Efendim anneciğim. Bakıyorum, geliyorum sana. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir zaman videomuzu upuzun çekmek dileğiyle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlarına aferin oğluma.
Canım arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Efecan bay bay yap bakayım.
Ben de